Onca sıkıntı bir bardak çay için. Çayı biz çok severiz aslında, millet olarak içeriz ama hiç merak etmeyiz böyle. Çayın tarihi nedir, kim getirmiştir mesela. Sultan Abdülhamit Han çayı getirmiş Türkiye'ye. İlk çayı içen Türk de Hoca Ahmet Yesevi diyorlar ama e, tabii ne kadar ne kadar doğrudur bilemeyiz. Tarih nihayetinde bu. Ama e, çayı Türkiye'ye tanıştıran Sultan Abdülhamit Han'ın Çin İmparatorundan istemesi iki fidan. Bunu dikmişler Bursa tarafında. E, Bursa'nın iklimi buna müsait değil. Yani çay nemli hava istiyor. Bursa'nın iklimi, iklimi biraz kuru. E, ama tutmamış. Sonra yine bir daha istiyorlar. E, bu sefer şeyden e, Gürcistan tarafında e, istiyorlar. Gürcistan tarafında dikiyorlar Rize'ye. Rize'de bakıyorlar tutuyor çay. Ondan sonra çay Türkiye'de sektör oluyor. Sonra tabii bunun üzerine Atatürk'ün biraz çalışmaları var. E, şimdi günümüzde çay içiyoruz. Herkes içiyor artık. Aslında her içtiğimizde bir böyle Sultan Abdülhamit Han'a bir iyi bir yad etmek lazım. Hayırla bir yad etmek, iyi bir dua etmek lazım. Ben öyle düşünüyorum tabii, siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama siyasi görüş neyse. Bu zaten siyasi görüş meselesi falan değil. Herkes içiyor çay artık. Gerçekten çok güzel. Tadını almak için tabii biraz demlemesi güzel olması lazım. Sohbet edecek arkadaşın olması lazım. Ya da böyle güzel bir doğada olması lazım. Ben, ben keyifliyim ya. Ben uğraşıyorum. Bilmiyorum böyle şeylere. Kendimi biraz fazla mı seviyorum diyeyim. Anlamadım gitti yani bende.